Önce bir e, sokak sorularını alalım bakalım.
Where did you come from?
We're from Australia.
What is your profession? What is your job?
I'm an architect, uh, Mimar.
What do you know about Islam?
I, I know very little, but I would like to learn more, and that's why we're here.
The Nihat Hatipoğlu, uh, he is the most famous uh, Islamic professor in Turkey. Right now he is listening to you. What would you like to ask about him, about Islam?
Ah, the, the history is phenomenal here. Um, I would like to know, I suppose, what he, he sees for the future of Islam in, in Turkey, because it's such a layered, there's so much, la- so many layers of history here. Does he see it as getting stronger, or is it, is it getting weaker? Is it, yeah, that would be my question.
Evet. Güzel bir soru. Sakız orucu bozar mı diye sormuyor en azından. <laughs> Sakız orucu bozar diyene de saygımız çok da e, kısa esprimi de hoş görün lütfen. E, İslam günden güne güçleniyor. Dünyada zulüm arttıkça İslam daha da güçlenecek. Evet, bu böyledir çünkü. Çünkü bütün sahte ilahlar, sahte liderler e, dünyaya kan ve nefret ve kaos ve felaket getirenlerin kontrolündeki ülke insanları, ülkelerin insanları bir hidayet arayacaklar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam keşfetmedikleri bir güç. Mesela ben bir yabancıdan şu cümleyi az duyarım. Muhammed Peygamber hakkında şu bilgilerim var. Tanıtamadık. Problem bizde. Problem onlarda değil yani. Adam ne bilsin yani Amerika'da ve İngiltere'de durup dururken Muhammed diye bir, bir insan varmış Aleyhisselatü Vesselam diye biliyordur bu kadar. Dinin öncüsü diye. Belki çoğu da Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Muhammed'in yazdığını zannediyordur belki. Böyle bir kirli bir algı da var. Kirletilmiş bir, bir algı da vardı. Algıyı daha da kirlet, kirletir hale getirdiler maalesef. Dünyada gelecekte adı en çok duyulacak kişi Muhammed olacak. Muhammed ismi daha birçok dergiye, birçok programa, birçok belgesele kapak olacak. Ben buna iman ediyorum. Şu anda şu ekranı gördüğüm kadar biz görmeyeceğiz belki, yaşımız el vermeyecek belki ama Muhammed Peygamber dünyada en çok konuşulacak olan isim olacak. Bugün yine öyledir ama yarın daha da çok olacak. İslam günden güne e, güç, güçleniyor, e, zayıflamıyor. Müslümanlar, çünkü din durduğu yerde din zayıflamaz. Dini yaşayanların e, kalitesinde problem olabilir. Müslümanlığı yaşa- yaşaması gerekenlerde problem olabilir ki bu doğru. Sorgulanmalı. Bu kadar cinayet, bu kadar nefret, bu kadar kin, bu kadar öfke. Hayır, bir din bunu kaldırmaz. Bu gene bir e, Kültür meselesidir. Kültür meselesi. Bir e, saldırganlık meselesidir. Bu bir, bir açlık meselesi. Açlık derken maneviyata açlık. Çünkü Allah, peygamber, kitap, din, cennet, cehennem, merhamet, af, affedici, kul hakkı. Bu duygular kaybolunca insan insanın e, nefret kus, kusan bir düşmanı haline gelebiliyor. Dini yaşamada zayıf, zafiyet olabilir. Din yaşayanlarda problemler olabilir. Dini hak etmiyor olabilirler. Dinin hakkını vermiyor olabilirler ama din olduğu yerde duruyor. Ve hiç kendini değiştirmemiş e, ve törpülenmeye hiç ihtiyacı olmayan apaçık bir din var. E, Hanefiye safha diye ifade ediliyor. Temiz bir Hanefilik, tek tevhid, tek Allah'a çağıran bir din e, olduğu gibi duruyor. Dilerim insanlar bunun farkına varırlar. Evet, devam edelim.
In the U S, Arizona, a healthcare worker, a nurse. I'm here partly to learn and partly to experience. What are the similarities between Western religions and Islam? What do we have in common?
Evrensel, evrensel bütün değerlerde, bütün medeniyetler aslında gerçeği yakalama durumundalar. İslam, Batı'nın kabul ettiği akıl, vicdan, şuur, ihsan, e, kinden, nefretten, düşmanlıktan uzak olma değerleri, parantez içi bu değerleri kabul et, tamamen kabul ettiklerine inanmıyorum. Çünkü e, keyiflerine göre bir değer ifade ediyorlar. Daha doğrusu zulme uğrayan bir batılı ise, bir Hristiyan ise orada odaklanıyorlar. Bu kötü bir şey değil. Odaklansınlar. Biz de odaklanalım. Bir Hristiyan bir zarar gördüğünde, zulüm gördüğünde odaklanalım. Çünkü bu bir vicdani bir reflekstir. Ama İslam aleminde böyle bir kaos yaşandığında, işte en son Lübnan ve Filistin ve Gazze olaylarında görüldüğü gibi kırk elli bin kişi hayatını kaybediyor. Bunun yarısından çoğu, otuz bini en azından çocuk. Batı'da sadece cılız sesler duyuluyor. Batı'nın halkları, insanları biraz daha insan, Batı'nın yöneticileri o kadar değillerdir. Ee, ortak noktalar şudur, tek bir Allah inancı var. Hristiyanlıkta da Yahudilikte de tek bir Allah inancı var. Bize göre konuşulması gereken bir inanç tarzı ama netice itibariyle tek Allah var. Ee, peygamberlerin varlığına inanıyorlar. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim bütün dinlerin ortak babası, say babası sayılır. Fakat İslam dini kendini muhafaza etmiştir. E, merhamet etmek, affetmek, hakkını vermek, e, haram yememek, zulmetmemek, rüşvet yememek, insanların malına, mülküne, ırzına, namusuna, iffetine saldırmamak gibi bütün o insani değerler İslam'da mevcuttur. Batı'nın bazı kesimlerinde de bu değerlerin mevcut olduğunu, bir kısmında ise erozyona uğradığını biliyoruz. Ortak değerler çoktur tabii. Devam edelim.
The Netherlands. I'm an industrial engineer, so I work in factories. I know that's a really rich culture that uh, entails a, a big part of the world. I would like to ask him something about my profession. So I work in factories, and in the Netherlands, factories have to always uh, run. And I know that for, with Islam you have to pray five times a day. Does that mean that factories stop down, or is there a way to solve that?
Evet, sürekli çalışan fabrikada problem bu olsa hallederiz o problemi. Sen <laughs> e, ilginç bir yere takılmış tabii ki. Şimdi namaz e, sadece dua değil. Çünkü diğer dinlerde dua vakitleri için belli bir vakit, belli günler ayin için gerekiyor. İslam'da ise böyle bir vakit yok. Vakit sınırlaması yok. Yürüdüğünüz yerde illa kilisede e, ibadet yapmanız gerekmiyor. Camide ibadet yapmanız gerekiyor. Onlarda daha çok e, belli ritüellerle, belli ikonların karşısında ibadet gerekiyor. Bizde ise hayatın her yerinde e, gider yürürken, dinlenirken, bisiklet sürerken, araba kullanırken, yemek pişirirken, yemek hatta yemek yerken yine dua edebiliyorsunuz. Belli bir mekana gitmek gerekmiyor. Cami şartı yok. Kilise, havra şartı sizlerde e, vardır ama bizde öyle bir şey yok. Biz her halükarda, tabii mezheplere göre iş değişebiliyor, tarzları farklı olabiliyor. Bize imkan bulduğumuz, e, vaktini bulduğumuz her yerde ibadetimizi yaparız. Namazımızı da her yerde kılarız. Mekan mekan izin almak suretiyle kişiler seccadelerini yere sererler. Fabrikada kendilerine bırakılan yerleri, mescitler vardır. O mescitlerde beş dakika içinde namazlarını kılarlar. İşi devrettikleri arkadaşlarından devralırlar. Onlar giderler. Kısacası niyeti kılmak olan kişi fabrikadaki çalışma sistemini durdurmaz. Ee, zarar görmez çünkü e, çok özür dilerim ama bir adam lavaboya gittiğinde e, fabrikadaki sistem duruyor mu? Bütün herkesin bir anda gitmesi de gerekmiyor. Peyderpey kademe kademe gidip namazlarını kılabilirler. Bir problem söz konusu değil. E, kılabilirler, kılabiliriz daha doğrusu.